Merhaba. Tabuları yıkmayı seven, meraklı ve cesur izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün erkekler arasında sıkça şakası yapılan, bazen de bir baskı unsuru olarak kullanılan ama bilimsel olarak ne anlama geldiği pek bilinmeyen bir konuyu mercek altına alıyoruz. Mavi toplar. Bu konunun sır perdesini aralamak için yanımda yine bilgeliğin sesi, değerli Saniye Anne var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Aslı. Bazen en yaygın efsaneler, en basit bilimsel gerçekleri gizler.
Saniye Anne, o zaman hemen soruyorum. Bu mavi toplar durumu nedir? Uyarılma sonrası boşalmamaya bağlı olduğu söylenen bu testis ağrısının fizyolojik, yani bilimsel açıklaması nedir? Ve en önemlisi, bu durum gerçekten zararlı mıdır yoksa geçici bir rahatsızlık mıdır?
Öncelikle bu duruma halk arasındaki isminden ziyade bilimsel adıyla yaklaşalım: epididimal hipertansiyon. Bu aslında oldukça basit bir dolaşım sistemi prensibine dayanır. Cinsel uyarılma sırasında kan hızla genital bölgeye hücum eder. Arterler, yani atar damarlar kanı bölgeye pompalamak için genişler. Eğer boşalma gerçekleşmezse bu kanın bölgeden geri çekilmesi daha yavaş olur. Bu durum testislerde ve epididim adı verilen sperm kanallarında geçici bir kan göllenmesine, yani basınç artışına neden olur. İşte o ağrı veya rahatsızlık hissinin sebebi bu tek yönlü trafik sıkışıklığıdır. Trafik sıkışıklığı, bu harika bir benzetme. Peki bu sıkışıklık arabalara, yani bedene kalıcı bir hasar verir mi? Zararlı mıdır? Hayır Aslı, epididimal hipertansiyon tıbbi olarak kesinlikle zararlı değildir. Kalıcı bir hasara, kısırlığa veya herhangi bir cinsel işlev bozukluğuna yol açmaz. Beden bir süre sonra bu kan basıncını kendi kendine dengeler ve rahatsızlık hissi ortadan kalkar. Tehlikeli olan durumun kendisi değil, bu fizyolojik olayın bazen karşı taraf üzerinde duygusal bir baskı veya manipülasyon aracı olarak kullanılmasıdır. Bilinmesi gereken şudur, bu bedenin kendi kendini çözebildiği geçici bir durumdur.
Bunu duymak çok rahatlatıcı. Peki, Saniye Anne, bu geçici rahatsızlığı daha hızlı gidermek veya hafifletmek için başvurabileceğimiz doğal yöntemler, beslenme odaklı destekler var mı? Bu trafik sıkışıklığını çözmeye yardım edebilir miyiz?
Elbette. Madem sorun bir kan dolaşımı sıkışıklığı, çözümü de dolaşımı desteklemekte arayacağız. Öncelikle nitrik oksit üretimi damarları rahatlatarak kan akışını düzenler. Pancar, ıspanak gibi nitrat zengin sebzeler ve karpuz gibi L-sitrulin içeren meyveler bu konuda yardımcı. İkinci olarak anti-inflamatuar, yani iltihap karşıtı özellikler önemli.
Zerdeçalın içindeki kürkümin veya zencefil genel olarak vücuttaki inflamasyonu ve ağrı hissini azaltmaya yardımcı olabilir. Son olarak sinir sistemini ve kasları rahatlatan magnezyum. Bir avuç badem veya bir porsiyon koyu yeşil yapraklı sebzeler bedenin o gerginlik halinden çıkıp normal durumuna dönmesini hızlandırabilir.
Yani mavi toplar gerçek bir fizyolojik durum, adı epididimal hipertansiyon, kesinlikle zararlı değil ve beslenmeyle bu geçici rahatsızlığı hafifletmek mümkün. En önemlisi de bunun bir baskı aracı olarak kullanılmasına izin vermemek. Saniye Anne, bu efsaneyi bilimle aydınlattığınız için çok teşekkür ederim.
Bedeninizi anladığınızda kimsenin onu size karşı kullanmasına izin vermezsiniz.
Evet dostlar, umarım bu bölüm sizler için de aydınlatıcı olmuştur. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz ve sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bu bilgi dolu serüvene destek olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.